Merhaba arkadaşlar, Alp Oyunda Hunger Games serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar artık yeni bir seriye başladım. Minecraft Hunger Games serisi. Ve bugün onun ilk bölümünü çekeceğiz. Hayırlısı. Şimdi Hunger Games neredeydi onu arıyorum. Ha, şuradaymış. Uçtum. Ha, şu SG3'e bir girelim. Bakalım. Kimseyle takım olmayacağım. Ben bu arada size kıyafetimi göstereyim hemen. Arkası böyle normal. Önü de böyle. Artık her Minecraft oyunumu bu kıyafetle oynayacağım. Ama çok şekil değil mi ya? Şekil ya, şekil. Şekil ya, şekil. Man aman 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 aman. Çok şekilim. Çok şekilim. Neyse hadi. Biri bana çağ mı yapıyor lan? Artistin kim lan sen? <laughs> Ay neyse. Ay we can love we can be. Woo, çıktım. Çıktım da çıktım. Havanız kimi? Hava takım mı bana? Huu, çıktım buraya da çıktım. Huu, ben şimdi nasıl çıkacağım ben buraya? Huu. Orada yol mu var? Yok yok yok. Huu, ha, girdim. Neyse şu adamla, hayır bununla değil. Bununla değil. Huu, şununla başlayalım. Bana mı diyorsun? Veya takım olacağım. Takım daha iyi. Abi bana bak. Lan. Lan neyse. Lan mal. Ha. Adam bende takım oldu. Tamam abi. Ne ister? O nereye biz oraya. Hadi. Hadi hadi hadi. Lan lan. Allahümme salli ala. Bana da bir şeyler ver neyse. Lan bana da bir şeyler at neyse çocuğu neyse çocuğu. Lan lan lan. Lan vurup da kalleşlik yapacağım da.
Bu nasıl bir filedir ya Rab? Ya Rab. Aha, güzel şeyler çıktı. Adamla ama hiçbirini paylaşmayacağım. <laughs> Ben kardeş bebeğim. Abi balta da yani. Ah aman. Artık tek başımayız. Neyiz, neyiz, ney, ney. Benim adım ne? Benim adım neyiz? Uuu, baba gibi şeyler, baba gibi, baba, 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 baba beni çağırıyormuşsun. Oh, tamam, ayakkabı falan hazırda. Lan lan lan, bu server benim şans günüm. Babayı gelin bana lala. Oha la. Çüş, yeter yeter. Şunu da şöyle alayım ki. Ha yok yok, bunu giyelim. Seni şöyle al. Abi baba gibi olak ya. Baba gibiyiz. Aa, yine chest. Aa, bu nedir la? Oha, kılıç. Kılıç kılıç geldi. Oğlum şimşekler çakıyor, ben korktum. Arkadaşlar yani bayağı manyak bir şey olduk biz. Derbi alem. Hop pumpkin ha. Kimse de saldırmadı. Abi burada ne kadar çok chest var. Lan ben bu kadar hayatımda chest görmedim lan. Dur şimdi. Aa gövdelik yok. Gövdelik de buldum. Nasıl olsa. Şunu içelim bari de. Aa baba gibi ben bir şey oldum yani. Bana çok pis bir şey oldum lan ben. <laughs> Gövdelik de altından olsaymış altın ses. Aha. Oraya gidemiyoruz. Boş ver. Abi ölmek de istemiyorum ya. Uf, ama bunlar ne lan? Şuralarda chest mest olurdu ama. Aman aman şeyler var yanımda. Ne diyorsun? Hı hı. Hayır, istemiyoruz. İstemiyoruz. Sen lanet bir herifsin. Şunu da kimse görmemişse. Oo, görmemiş. Görmemiş. Ama hayvan gibi de eşyamız olmadı mı? Oldu.
Abi hayvan gibi şey yapıyorsunuz yani. Lan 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 kılıç. Lan. Kılıcım yok. Gel lan buraya. Sen olmadan ben ne yaparım? Inga. Şunu kesin almışlardır da. Hay ben bu insanların zekasına başlarım. Her yani her yani. Oh, oh, oltam doldu. Oha ya yeter lan. Lan yeter lan. Oha ya. Bu iki bölüm olur oğlum bu Hunger Games. Ben deathmatch'a gidiyorum. Yok oğlum, ben deathmatch'a gidiyorum. Deathmatch. Abi baksana hayvan. O orada baba var. Dalarsam ölürüm. O babaya dalmadan ben kaçıyorum. Hoppala, hoppala. Oğlum. Oğlum ben baba gibi bir şey oldum. Chestler ne zaman yenileniyor? Şu chest'te de olmadılarsa artık hayvan yani, hayvan ya. Ha zaten <gasps> baba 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 yapma baba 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 ah baba. Ah, İlk Hunger Games böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.